Şimdi insanın aklına geliyor. Yani orucu Allah için tuttu da kişi namazı Allah için kılmadı mı? Mesela bu geliyor insanın aklına. Kur'an'ı Allah için okumadı mı? Rabbimizin diğer emirlerini Allah için yapmadı mı? Şimdi bu oruçta şöyle bir incelik var. Kişi oruç tuttuğu zaman gizli kaldığında, tenha bir yerde, yani gösteriş, riya için tuttuysa orada yer mi? Yer değil mi? Yani Allah için tutmadıysa gizli kaldığı yerde de yer, tenhada da yer, oruç bozucu işler yapar. Ama bir Müslüman tenhada da e, efendim gizli saklı yerlerde de, kimsenin görmediği bir yerlerde de kaldığında orucu bozmuyor ise bu Allah korkusundan, Allah emrettiği için, Allah'ı sevdiğinden ve Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bütün alemlerin Rabbidir, ben onun emrini yerine getiriyorum demesinden, inancındandır. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu tenha bir yerlerde kaldığı zaman da yeme ihtimali, içme ihtimali, oruç bozma ihtimali olduğu halde o sadece benim kendisini gördüğümü, duyduğumu, işittiğimi, onu murakabe ettiğimi, takip ettiğimi bildiğinden dolayı orucunu bozmuyor. İşte o orucu benim için tuttu, onun mükafatını da ben vereceğim.